Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Torunlarımın isteği üzerine İnşallah milföy hamuruyla arkadaşlar şöyle kare kare kesiyoruz ve İzmir bombası yapacağım çocuklara, çikolatalı inşallah. Sevgili izleyicilerim, milföy hamuruyla yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi böyle önceden tabii ki erimesi için arkadaşlar böyle tahtamın üzerine hepsini açtım, dizdim ve şimdi bunları şöyle bakın kare kare böyle bu şekilde kestim kağıtlarıyla birlikte altında. Bunların üzerine bakın arkadaşlar şu şekilde şöyle hafif yumuşaması lazım. Bunların üzerine içerisine yani şöyle ortasına şu şekilde Nutellamızı, çikolatamızı artık evde ne varsa onları böyle kapatacağız arkadaşlar. Bakın bütün her taraflarında kapatıp buna yuvarlak şekil vereceğiz sevgili izleyicilerim. Yani altındaki bakar mısınız? Şu şekilde her taraflarını böyle kapatıyoruz ve şu şekilde yuvarlak İzmir bombası şeklini veriyoruz. Çocuklarımıza inşallah onları sevindirmek için torunlarıma arkadaşlar dediğim gibi benim yanımdalar şimdi bugün yine. Onun için istediklerini ben de yapayım da yesinler sevdiklerini diye sizlerle böyle bugün de bir video paylaşmak istedim. Şöyle arkadaşlar çok kolay. İnanın bu hamurla da daha güzel oluyor. Çok güzel, hem çıtır oluyor hem de arkadaşlar bu şekilde yapımı da çok kolay oluyor. Bakar mısınız? Bu şekilde piştiği zaman da büyüyecekler, kabaracaklar biraz daha. Ve şöyle daha isterseniz şöyle biraz daha çekip bakın arkadaşlar büyütebilirsiniz. Şöyle birer kaşık istediğiniz şekilde içerisine çikolatamızı koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle mantı dürer gibi kenarlarını kapatıyoruz.
Şöyle katlıyoruz. Güzel yapıştırmaya dikkat edelim sevgili izleyicilerim. Piştiği zaman içerisinden çikolatalarımız çıkmasın. Hani taşarsa da yine de dikkatli koyalım. Bakın arkadaşlar, altından çıkmasın dedim, üstünden çıktı. Yani olabiliyor bazen böyle şeyler de tabii ki. Mutfakta olan şeyler yani. Şöyle bir çay kaşığı kadar çikolatamızı koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle mantı yapanlar bilir arkadaşlar. Şöyle dört tarafını da iyice kapatıyoruz. Ondan sonra da burada birleştireceğiz sevgili izleyicilerim. Ve şöyle top şeklini vereceğiz. Yani yuvarlak yuvarlak. Çocukların isteği üzerine yapıyorum söylediğim gibi. Şöyle. Hı. Ela'cığım bunu çok seviyorsun değil mi sen? Çocukların işi zaten çikolatayı çok seviyorlar arkadaşlar. Bana çekmemiş bunlar. Ben çikolatayı ben olsa da olur olmasa da olur yani. İnanın tatlılarda en son aklıma gelen şey diyebilirim sevgili izleyicilerim.
Çok tatlı, küçük küçük.
Evet, bu büyüyecek ya pişince biraz da. Pişince de hafif şöyle canlanacak, kabaracak ve ondan sonra da siz de tabii ki yiyeceğiniz güzelce. Hı. Şöyle kenarlarını kapatacağız arkadaşlar. Bu şekilde şekil vereceğiz. Ben bunları biraz yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da sizlere tekrardan döneceğim inşallah. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir sevgili değerli izleyicilerim, takipçilerim. Rabbim herkese, hepinize sağlıklı, huzurlu ömürler, Ramazanlar nasip etsin inşallah. Ya Rabbim yavrularımıza, hepimize sağlıklı, sıhhatli yuvalarımızda hayırlı ömürler versin inşallah.
Evet sevgili takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi İzmir bombalarını yaptım, bitirdim. Arkadaşlar başta söylediğim gibi milföy hamuruyla yaptık biz. Şöyle sizlere bitmiş, bitmiş halini gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar bunun pişmesi çok önemli. iki yüz yirmi derecede pişireceğiz. Isınmış fırına koyacağım. Şimdi fırınımı açtım arkadaşlar, ısınıyor. iki yüz yirmi derecede pişireceğiz. Arkadaşlar şöyle dört beş dakika arası pişirip çıkartacağız hemen. Üzerlerinin kızarmasını falan beklemeyeceğiz. Çünkü bu hafif şöyle bir çok az bir pembeleşmedi mi? Dediğim gibi beş dakikada falan fırınınıza göre pişireceğiz hızlı. Sevgili izleyicilerim, çok fazla pişirirseniz içerisindeki çikolatalar kuruyor ve o zaman akışkan şeklini kaybediyor. Yani içindeki çikolataların koyduğumuz gibi böyle akması için çok kısa bir sürede pişireceğiz. Kontrollü bir şekilde pişireceğiz ve piştikten sonra da inşallah sizlere nasıl olduğunu dönüp göstereceğim sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir paketten bakın arkadaşlar, tam bir tepsi, tam bir tepsiyi doldurduk. İzmir bombalarımız oldu. Siz de çocuklarınıza kolaylıkla bu şekilde hemen yapabilirsiniz. Evet sevgili izleyicilerim, fırınımdan görmüş olduğunuz gibi çıkarttım, getirdim. Sıcacık, daha çıtır çıtır arkadaşlar. Şöyle bir bakar mısınız her tarafına? Böyle beyazlık kalacak arkadaşlar. Şimdi bakın sevgili izleyicilerim. Milföy hamuruyla daha güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Hem de yumuşacık oluyor hem de çok güzel oluyor. Çok da bir lezzetli oluyor yani tadı. Çocuklarınıza, benim gibi torunlarınıza yapmak isterseniz arkadaşlar bu tarifi mutlaka denemenizi istiyorum. Pişmesine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakacağım bir. Çok fazla da çikolata doldurmadım arkadaşlar içerisine ben. Akıp taşıp da yani batırmasınlar diye. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok sıcak arkadaşlar. Elime alamıyorum şu anda. Bakar mısınız? Yani muhteşem mini mini küçük küçük dörde böldük hamurlarımızı. Çok süper lezzetli arkadaşlar. Çok da sıcak tabii, elim yanıyor şu anda.
altı dakika arasında arkadaşlar pişirdim. Çok pişmesi önemli. Sizlere püf noktası olacak olarak diyeceğim bu arkadaşlar. Pişmesi çok önemli. Dikkatli bir şekilde pişireceğiz ve böyle çocuklarımızı, torunlarımızı sevindireceğiz inşallah. Evet sevgili izleyicilerim. Bir videomuzun yine sonuna geldik arkadaşlar. Yapanlara, yapacaklara afiyet, şifalar olsun. Sevgili izleyicilerim, çok yanıyor elim zaten. Şöyle dediğim gibi daha fazla da çikolata koyabilirsiniz içerisine. Ben ellerini falan batırmasınlar diye bir çay kaşığı kadar koydum. İsterseniz daha fazla da doldurabilirsiniz. O zaman da arkadaşlar çok doldurursanız hamurlarımız patlama yapıyor ve patlayabiliyor. Hani bunları da özellikle söylemek istedim sizlere. Hepinize tekrardan hayırlı Ramazanlar, sevgiler, saygılar. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim.